Yapıyorsun? Pasta mı yaptın?
Evet.
Arkadaşlar.
Bakalım. Evet, harika bir krema döküyoruz.
Ay ben hamur yapamadım. Ben şuraları
Pasta yapıyoruz. Ha, üstünü batırdın.
üstün hep çamur ettim. Hep oldu.
Çok güzel oldu.
Ay arkadaşlar.
Ada sen ne yapıyorsun?
Hani ben de hamurumu hazırlayamadım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Alparslan'a bakın arkadaşlar. Gene buldular çamuru. Çamurculuk oynuyorlar.
Hmm. Ama
Bu sefer bu sefer ıslaktı.
Çamurun içindeler.
evet bu sefer çok ıslaktı.
Arkadaşlar içinde kaldı.
<laughs> İçinde mi kaldı? Çıkart bakalım.
Ve de önceki videodaki kazdığımız çukur hala da kazık.
Evet, siz kazmıştınız bu çukuru da.
Evet. Ben şöyle hafiften şöyle ıslak bir şey alacağım.
Alparslan kaldır bakalım ne gelecek. Bardağı kaldır. Bu sefer tam çıktı, gördün mü?
Hafiften.
Harikasın. Ada, üstünün haline bakar mısın annem? Ne hale geldin?
Bu sefer daha çok battı.
Evet.
Özellikle de benim.
Senin üstüne çok battı.
Anam! Düştüm anne.
Çamura düşen giller oldunuz siz bugün. Şimdi ne yapıyorsun ADANUR?
Şöyle hamurumu kıvamı hazırlıyorum.
Hamurun kıvamını hazırlıyorsun. Senin pastan da harika oldu.
Evet. Onunki de
<laughs> Çok güzel.
çok güzel ama benim elime kıymet baktı.
Beğendim ben bunu. Hadi ya. Daha sabah temizledik kıymıkları. Gene mi battı?
Ayağımın altı hep çamur oldu.
İyi oldunuz siz bu sefer.
Evet benim ayağım kayıyor.
Siz... Ada! Ayağın çamura girdi.
Ayağıma bakın.
Zaten çamurdasın. İyice batırdın ayağını. Çamurlu su oldu ayağın. İnanmıyorum size ya. İyisiniz. Olsun. Güzeldir toprakla oynamak, çamurla oynamak. Ben çok severim.
Ama elimize tire
Nereye gitti?
<laughs> Nereye gitti?
gelirse, tire gelirse anne.
Ay.
Ya pardon.
Oh.
Alparslan değil. Sıçratma kafasına geldi.
Ay her yerim battı.
ADANUR. Bence bir şey değil mi? Gidelim ellerimizi yıkayalım.
Bence de üstümüzü.
Buradaki görevli abi bizi bizi görmeden biz buradan kaçalım.
Bence de bunları hemen şöyle aşağı itelim.
Evet, bunları hemen bozalım.
Kaybetmeyelim.
Gidelim eli. Ada burası çok çamur. Şimdi görevli abi gelirse bize kızar. Sonra buraları yıkattırır.
Diğer tarafta.
Evet. Diğer taraftan hadi.
Ben hemen dedik.
Hadi gelmeden toparlayın, ellerimizi yıkamaya gidelim.
Oha çok güzel.
Bak çok güzel.
Şelale gibi akıyor.
Benimki de çok güzel kıvam.
Çok güzel ya. Hadi ellerimizi yıkamaya gidiyoruz. Alparslan dur, ablalar da gelsin. Hadi kaçalım. Görevli abi geliyor. Kaçın kaçın. Alparslan in. Alparslan in. Kaçın.
Kaç kaç bırak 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 abi.
Kaçın kaçın. Görevli abi geliyor şuradan. Ay inanmıyorum. Bardağımız kaldı. Bardağımız da bizim olduğunu bilecek adam. Bardağımız alak. Kaçın. Allah'ım şuranın haline bakın. Şuranın haline bakın. Ne yaptılar? Bak bak kızlar koşarak gidiyorlar. Alparslan koş koş. Abi gelmeden biz de gidelim. Koş koş. Koş. Alparslan bisikletine binsen ben seni daha hızlı götürürüm. Gel. Gel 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 gel.